Don't let time pass us by. I pray that you hear me now. Hear me.
Jeff Bezos'tan Amazon Senfonisi adlı eserimi sizinle paylaştım. Herkese selamlar dostlar, ben Baturalp Tunalı. Bugün sizle benim hayatımın bir şekilde merkezi konumuna oturan şirketten, kuruluştan bahsedeceğim. Benim ciddi anlamda hayranlık duyduğum bir firmadan bahsedeceğim. Amazon'dan bahsedeceğim. Bu öyle bir hayranlık ki benim günlük hayatımda konuştuğum, arkadaşlarımla kendi aramda konuştuğum konulara kadar, okuduğum kitaplar, yaptığım işler, ayırdığım, yatırdığım para benim hayatımın şu an tam olarak merkezine konuşlanmış durumunda Amazon. Ve bunun biraz bugün nedenlerinden bahsedeceğim. Neden Amazon? Neden Amazon'a yatırım yapıyorum? Neden bütün zamanımı Amazon'a ayırıyorum? Amazon neden dünyanın en güçlü ve en büyük firması oldu? Ve önümüzdeki yıllarda da, önümüzdeki en az on yıllık periyotta da neden herkes Amazon'un mevcut konumunu koruyup dünyanın başındaki, ticaretin başındaki firma olacağını düşünüyorlar? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Bu konuda size şunun garantisini verebiliyorum ki anlatacak çok şeyim var. Ama başlamadan önce Amazon'a karşı biraz hayranlık duyabiliyorum. Elimden geldiğince objektif davranmaya çalışacağım. E, hazırsanız öncelikle Sayın Jeff Bezos beni buradan duyuyorsa <laughs> saygılarımı iletmek istiyorum kendisine. Çünkü hem benim dünyayı dolaşmamı sağlayan, hem beni sekiz beş beyaz yaka hayatımdan kurt, hem de mevcut ticari konumumu, mevcut iş durumumu oluşturmamı sağlayan firmaya ve teşekkürle başlamak <laughs> istiyorum bu videoya. Amazon'un başarısını ve önümüzdeki dönemde de mevcut konumunu koruyucu olmasının ana sebeplerinden bahsedeceğim. Dünyanın en büyük organizasyonundan bahsediyoruz. Dünyanın en güçlü şirketinden bahsediyoruz arkadaşlar. Bunun belli sebepleri var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunu size iki farklı bölümde anlatmak istiyorum. Bir müşteri tarafından neden bu kadar başarılı olduklarını, bir de satıcı tarafından neden başarılı olduklarını. Ticarette iki taraf vardır. Satıcı vardır ve alıcı vardır. Eğer hem satıcıyı hem alıcıyı mutlu edebilecek bir sistem ve bir ticari platform oluşturabilirsen o işte mükemmelliktir. O zaman dünyanın başına da geçersin. Dünyanın en büyük şirketi olursun. Bütün rekorları da alt üst edersin. Öncelikle müşteri bacağına gelmek istiyorum. Birinci sebep olarak brand image, yani Amazon'un insanların üzerinde oluşturduğu o marka algısı.
Amazon'un kutusunun geliyor olması insanlarda işte Noel Baba hediye getiriyormuş algısı yaratmış. Bunun ne kadar önemli bir kavram olduğunu biliyor. Marka ile müşteri tamamen iç içe geçmiş durumda. Müşteri tarafında ikinci önemli nokta inovasyon. Amazon her geçen yıl yatırımlarına yeni yatırımlar ekliyorlar ve gittikçe yeni teknolojilerle beraber operasyonlarını büyütüyor. Dijital Akademi videosunda bununla ilgili ufak bir geçit yapmıştım. Fulfillment center'larında, gönderim merkezlerinde, depolarında tamamen otomasyon sisteme geçmeye çalışıyorlar. Robotlarla ürünleri dağıtmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda drone teknolojileriyle insanların evlerine ürünleri teslim etmeye çalışıyorlar. Birçok farklı sektöre de yatırım yaparak hem Amazon'a yeni pazarlara entegre etmeye çalışıyorlar hem de Amazon'un mevcut konumunu daha da güçlendirmeyi hedefliyorlar. Üçüncü olarak execution. Yönetim çok kritiktir arkadaşlar. Bir şirketin C E O'su, lideri nasıl hareket ediyor? Şirket çalışanları da ona göre hareket ederler. Jeff Bezos'un zaten ticari durumunu, nasıl iş yaptığını, nasıl bir businessman olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Kendisine iş anlamında duyduğum hayranlıktan dolayı yine takip etmeye çalışıyorum. İnanılmaz bir iş çıkarıyor. İnanılmaz. Hindistan'da yaptığı son proje, Çin'de yaptığı projeler, en son dönemde yaptığı projeler. Bir açıp projelerini takip ederseniz lider bu kadar büyük bir takımı nasıl bu kadar kıvrak şekilde hareket ettirebilir ve nasıl yönetebilirin cevabı tam olarak Jeff Bezos, Amazon C E O'su ve ekibinin yaptığı iş arkadaşlar. Onların başarısı. Dördüncü olarak Customer Service, müşteri hizmetleri arkadaşlar. Amazon'un aynı zamanda alıcısıyım. Amazon'un dünya üzerinde yüzde doksan ikiye yakın bir müşteri memnuniyeti var. Bu inanılmaz bir rakam. Sadece Amazon Amerika'da Amazon Prime üyesi olan, yani Amazon'a aylık on dolar sadece üyelik bedeli ödeyen yüz yirmi milyon insan var arkadaşlar. Bu nüfusun üçte birine tekabül ediyor. Bunlar inanılmaz rakamlar. E-ticaret sistemlerinde iade konusunun ne kadar kritik olduğunu biliyoruz. Amazon zaten bunun altyapısını en sağlam şekilde oluşturmuş platformlardan biri. Ama burada Amazon'u özel kılan iade yapıyor olması değil, İadeyi nasıl gerçekleştirdiği. Ben kendim Amazon müşterisi olarak bunu söylüyorum. Herhangi bir problem yaşadığımda, paketim geç geldiğinde ya da böyle bir durum yaşadığımda ek olarak size bir gift card tanımlıyorlar. Yani elli dolarlık bir alışveriş yaptınız ve paketiniz iki gün geç geldi. O direkt elli doları size iade ediyorlar ya, size, ya da size elli dolarlık bir alışveriş çeki veriyorlar. Mükemmel bir müşteri servisleri var ve bu müşteriler de şu algıyı oluşturmuşlar. Ben Amazon'dan bütün ürünlerimi güvenle alıp güvenle iade edebilirim. Amazon benim hakkımı korur. Aylık olarak Amazon'a on dolar, yirmi dolar üyelik bedeli yatırayım, alışveriş yapmasam daha iyi. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Alıcıları bir şekilde mutlu ettin. Ama ticaretin bir de diğer boyutu var. Satıcıları da aynı şekilde mutlu etmen gerekiyor ki, satıcıları da aynı şekilde mutlu etmen gerekiyor ki satıcılar artsın, ürünler artsın, pazar artsın. Satıcılar neden Amazon'u tercih ediyorlar?
Return of Investment arkadaşlar. R O I dediğimiz kavramı biliyorsunuzdur. Aslında Amazon satıcıların hepsi birer yatırımcı. Gidip kendilerine ev almak yerine ya da tarla almak yerine ya da başka işlere yatırmak yerine neden gelip Amazon'a yatırım yapıyorlar? Return of Investment'tan dolayı. Şu an gidip herhangi bir ticaretin içine yatırım yaptığınızda sekiz yüzde on civarında bir R O I değeriniz olacak. Amazon tarafında bir satıcının ya da bir yatırımcının parasının geri dönüş oranı şu bahsettiğim oranların en az on katı seviyelerinde. Bir diğer madde de talep. Sen alıcıyı mutlu ettiğin sürece alıcı senin web sitene gelecek. Ve şu anki mevcut e-ticaret durumundan dolayı zaten çok yüksek bir talep var. Amazon bir de bu talebin tamamını karşıladığı için satıcılar tamamen bu talebi değerlendirmek için oradalar. Yüksek talep ne demektir? Çok satış demektir. Diğer bir madde düşük startup maliyetleri. Herhangi bir işe başladığınızda, herhangi bir işe yatırım yaptığınızda, para kazanmaya çalıştığınızda, gidip kendiniz bir web site kurduğunuzu varsayalım. Web siteye yatırım yapmanız lazım, o web siteye trafik almanız lazım, reklam vermeniz lazım, ürünleri almanız lazım, onunla ilgili bir operasyon kurmanız lazım gibi gibi ya da diğer yatırım araçlarından, diğer yatırım kollarından bahsediyorum. Örnek olarak son lansmanını yaptığım ürün Instagram'dan storylerde paylaşmıştım. Mayıs'ın başlarında bir keyword indekslenmeye karar verdim ve gittim tedarikçiyle görüştüm. Sırada işte logo yaparken Instagram'daki takipçilerime sormuştum. Ha, sizce logo nasıl gibisinden. Bugün Temmuz'un başındayız. Yaklaşık iki ay içerisinde ben bu işten para kazanmaya başladım. Herhangi bir sistem kurdum mu? Hayır. Herhangi bir sistemin kurulumuna maliyet harcadım mı? Hayır. Herhangi bir yerden trafik çekmeye çalıştım mı? Hayır. Satıcının istediği her şey zaten mevcut durumda bulunduğu için minimum yatırım maliyetiyle maksimum yatırım geri dönüşüne sahip olabiliyorsun. Günümüz dünyasının girişimciliği de budur arkadaşlar. Günümüz dünyasının girişimciliği ya da yatırımcılığı çok hızlı arkadaşlar. Hızlı dönen bir sistem var. Return of Investment'ın maksimum seviyede oldu. Burada birlikte çalıştığım yatırımcılardan birinin real estate piyasasını tamamen değiştirecek bir projesi var. Onunla ilgili hatta en son bir görüşme yapmıştık. Oradaki Return of Investment değerleri de apayrı değerler. Satıcıları buraya çeken, buraya yatırım yapmalarını teşvik eden ve burada mutlu eden en önemli madde geleceği. İşin geleceği. Amazon şu an dört yüz milyar dolarlık bir marka haline geldi. Ve e-ticaret piyasası beş trilyon dolarlık bir pazar arkadaşlar. Verileri incelediğinizde hem Amazon tarafı hem e-ticaret tarafı inanılmaz bir büyüme grafiğinde. Ve gittikçe de daha çok büyüyor. Gittikçe de daha çok büyüyecek. Şu an kulislerde konuşulan konular. Amazon iki bin yirmi beş yılının elektrikli araba siparişlerinin planlamalarını yapıyor şu an Tesla ile beraber. Yani önümüzdeki on on beş yıl daha bu sektörün başında kalacaklar ve dünyanın en büyük markası olmaya devam edecekler. Yatırımlarını tamamen bu yönde yapıyorlar. Satıcılar, satıcılar her yıl satışlarının artışını görüyorlar. Gittikçe birlikte büyüyen bir oluşumdan bahsediyoruz. Bu veriyi dikkatle dinleyin arkadaşlar. Şu an Amazon'un gelirlerinin yüzde altmış altısı, üçte ikisi satıcılardan geliyor. Demek ki bu büyük varlığın yüzde altmış altısı satıcılara ait. Hem müşteri tarafını hem satıcı tarafını mutlu edebileceğin bu kadar fazla faktörü birleştirdiğin anda da dünyanın en güçlüsü konumuna gelip dünyanın en iyi işini çıkarıyorsun. Daha saymadığım, bahsetmediğim binlerce konu arkadaşlar. Bu konuların çoğunu aslında Dijital Akademi'de konuşuyoruz ve şu an çok büyük bir ekip olduk. Daha da büyüyoruz. Şu an on iki farklı ülkeden, dünyanın farklı farklı noktalarından birçok öğrencimiz var. İnanılmaz güzel ve inanılmaz enerjik bir ekip olduk ve gittikçe büyümeye de devam ediyoruz. Normalde YouTube kanalımda çok fazla e-ticaret konularına girmek istemiyorum. E-ticaret ve Amazon'la ilgili yaptığımız bütün görüşmeleri Dijital Akademi platformundan yürütmeye çalışıyorum. Bu platformda da benden bu tarz videolar bekliyorsanız, e-ticaret tarafını öğrenmek istiyorsanız aşağı yoruma bekliyorum. Sorularınızı bana gönderebilirsiniz. Her hafta olduğu gibi dünyanın farklı farklı yerlerinden bu tarz farklı farklı konseptlerde videolar atacağım. Artık biliyorsun, kanala abone olmayı ve notification açmayı unutma. Çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Efsane olun.
I pray that you hear me now.